Herkese selamlar. Dop dolu yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Herkesin çok yakından takip ettiği indirim günleri. Kıyafet, tekstil, mutfak araç gereci, her türlü ihtiyaçlarınızı biliyorum ki indirim günlerini yakından takip ediyorsunuz. Ben de öncelikle kendim için, sonra sizler için bu tarz haberleri takip ediyorum. Sonra çekim yapmaya geliyorum. İndirim günlerini yakın kadrajıma alarak sizlere sunuyorum. Eğer sizler de hazırsanız garaj indirim günlerini hep birlikte gezelim. Arkadaşlar, garaj günlerine giriş yapıyorum.
Garaj günleri tam olarak Starcity A V M'nin eksi iki otoparkında, yönlendirme tabelaları da var. Şimdi içeriye girip her detayı çekeceğim. İlk olarak D S Damat mağazasına giriş yaptım. Gömlekler dikkatimi çekti. Gömleklere yoğun ilgi vardı. Ben inceledim ama bana uygun bir şey göremedim. Sizler için birkaç ürünü yakından kadrajıma aldım. Fiyatları doksan T L'den başlayıp iki yüz elli T L'ye kadar çıkıyor. Bin bir çeşit ürün var. Hatta standlara serilmiş. Sizler de buraya gelip bu ürünleri incelemelisiniz. İkinci olarak bu ayakkabılar e, numaraları kırktan başlayıp kırk dörde kadar varmış. Fiyatları ise üç yüz T L'den altı yüz elli T L'ye kadar çıkış yapıyormuş. Aynı zamanda bu ayakkabılarda bir alana bir bedava kampanyası var. Lacivert, yeşil, siyah, oranj, taba rengi bin bir çeşit ürün bu ayakkabılarda da mevcut. Ayakkabıların serileri aşağıda devam etmekte. Buradan da daha spor ürün isterseniz alabilirsiniz. Şimdi istikametimiz Kiğılı. Kiğılı'ya giriş yapıp ürünleri yakından incelemek istiyorum. İndirim adı altında birçok afiş asılmış. Bu gömlekler yüz kırk dokuz T L, oldukça uygun. Şimdi Taç'ın mağazasına girip mutfak araç gereçlerini incelemek istiyorum. Buralarda, e, maalesef ki iade yokmuş. O yüzden güzel düşünün, güzel karar verin ve ürünlerinizi güzel seçerek alın. Bu düdüklü tencere yedi yüz doksan dokuz T L'ye düşmüş. Yürürken karşıma ikili düdüklü tencere denk geldi. Fiyatı dokuz yüz T L ikili. Şöyle bir tane ihtiyacınız varsa arkadaşınızla anlaşıp ikilisini alıp dört yüz elli dört yüz elli paralarını paylaşıp bu düdüklü tencerelere sahip olabilirsiniz. Taşın ürünleri zaten her zaman kaliteli. Bu standtaki beyaz granit tencerelerde yüz elli T L'ymiş. Tabii ki boyutuna, ebatına ve tencerenin litresine göre bu fiyat değişiyor. Bu az önce dokunduğum yüz elli T L. Rengi beyaz, pişerken sararma yapmıyormuş. Danışmanıyla görüştüm ve kaliteli olduğun için uzun yıllar kullanabilirsiniz. Şöyle mağazayı derin detaylı bir şekilde çekmek istiyorum. Buraya da çok fazla ilgi talep var. yedi parça set beş yüz doksan dokuz T L. Granit tencereler her zaman sağlıktır ve kullanımda çok güzel oluyor. Bence fiyat olarak da uygun. Genç kızlar çeyizlerine alabilirler.
Ben sorumlu değilim.
Elimde görmüş olduğunuz bu bebe mavisi tava çok hoşuma gitti. İhtiyacım olsaydı alırdım. Fiyatı yetmiş beş T L. Tasarım olarak da güzel. Bunlar da granit, teflon şeklinde devam ediyor. Taç'ın ürünleri dediğim gibi her zaman zaten kaliteli, uzun yıllar kullanabilirsiniz. Karşıma tost makinesi çıktı. Fiyatı altı yüz T L. Ben çok eskiden almıştım. Şu an orijinal fiyatları ne kadar bilmiyorum. İndirimde olup olmadığına sizler karar verin. Karşıma yemek tabağı çıktı. Çorbası, ara sıcağı için ve ana yemeğinde kullanabileceğiniz üç çeşit olarak burada konulmuş. Bakın sizler için renklerini de, e, fiyatlarını da paylaştım. Sade şık diyebileceğimiz günlük, e, toplantı veyahut misafir ağırlamak istediğinizde güzelce kullanabileceğinizi düşündüm. Şimdi sıra Karaca'ya geldi. Gelmez olaydı, Karaca'ya girmez olaydım. Resmen burada bedava gibi bütün müşteriler malzemeleri ya-, yağmalamışlar. İnanın şaşırdım. Hatta çekim yapmakta zorlandım. Ulu ortalık yere sermişler, sıra bekleniyor. İzdiham vardı. Yalnızca şu görseldeki, e, çaydanlıklar vardı. Çaydanlıkları çekebildim. Hatta alacaktım. Sırayı görünce vazgeçtim. Sizin olsun, bunlar da sizin olsun dedim. Bakın teyzeler zaten birbirlerini öldürecekler yani. Sıraya girmekten, malzemeleri kapış kapış almaktan. Şuna dokundum ben. Sonra kadın dedi ki bu benim diye ters dedi. Halbuki bilmiyorum yani ortada serili zannettim. İçeriden çekim yapamadım. Sonra dedim ki dışarıya çık, dışarıdan güzelce çek diye kendimle anlaştım ve dışarıdan çekim yapıyorum. Dediğim gibi resmen yağmalanmış bir mağaza. Çocuklarınız için bir oyuncak firmasına girdim. Oyuncak firmasında da güzel oyuncaklar var. Kız çocukları için, erkek çocukları için, bebekler, arabalar, uçaklar, yumoşlar, bin bir çeşit oyuncak çeşidi var. Sizler de garaj günlerine gelip çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Kendiniz için de kıyafet, mutfak araç gereçleriniz için de mutfak araç gereçleri alabilirsiniz. Sizler için her bir detayı çekmek istiyorum. İnsanlar alışveriş yaparken sanırım ki kendilerini kaybetmişler. Bu durumda raflar da böyle sanki defol gibi duruyor. Halbuki ürünler gayet kaliteli, gayet sağlam. İnsanların bakıp atmasından kaynaklı kötü görüntü ortaya çıkmış. Bence alışveriş yaparken, e, birbirimize saygılı olmalı ve, e, bunları düzenleyen müşteri temsilcilerini de zor duruma sokmamalıyız. Bunlar erkek çocuk, çocukları için. Şimdi girişte bir tane, e, bebe banyoda diye bir ürün gördüm. Ondan öncesinde de langırt diyebileceğimiz bir oyun. E, hatta böyle içim kaynadı, üç beş salladım. Devam ettikçe bu, e, bebelere denk geldik. Neymiş? Bebeğin banyoda yüz T L. Kız çocuklarınız için onlara hediye alabilirsiniz.
Skuterler var. Kadınların dikkatini çekeceği tasarımlar burada. Güzel bir Converse gördüm. Hemen fiyatını sizlere göstermek istiyorum. yüz on dokuz T L. Tüm numaraları mevcutmuş. Bu terlik hoşuma gitti ama kırk üç numara olduğu için alamadım. Fiyatı yüz kırk dokuz T L. Bu ayakkabı da hoşuma gitti ama dediğim gibi şey numarası büyüktü, o yüzden onu da almadım. Şimdi Derimod'a giriş yapalım. Derimod'da kadınlar için güzel çantalar var. Plajlarda, düğünlerde, toplantılarda, tüm organizasyonlarda kullanabilecekleri tasarımlar burada var. Tüm renkleri de mevcut. Etiketlerini çekmeye çalıştım, bilmiyorum okunuyor mu. Eğer zaten düşünürseniz, yakından da görmek isterseniz garaj günlerine gidip yakından inceleyin. Çeşit çeşit ayakkabılar var. Klasik, sandalet, spor, parmak arası, her türlü güzel ayakkabılar var. Bu ayakkabıların bir önceki ve ondan önceki yıldan kalmış olan ayakkabılar olduğu, o fiyatlarının da o yüzden uygun olduğu söylenildi. Ama kalite konusunda bir problem yok. Sade klasik giyinmeyi seven erkekler için de bu tişörtleri çektim. Gri, lacivert, beyaz, pembe. Fiyatları yüz elli T L. Burası Boyner Outlet. Hummel'da da izdiham vardı. Hummel'a giriş yapmak istedim. Gördüğünüz gibi bu kuyruktan dolayı giremedim. Yakından inceledim. doksan T L'den başlayıp bin T L'ye kadar gidiyor. Hummel'ın ürünleri de çok kaliteli ama giriş yapamadım.
Çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Garaj günleri oldukça eğlenceli. Zaten Karaca'yı çektim. Göreceksiniz. Oldukça yağmaladılar her yeri. Gerçekten uygun ürünler var. Sadeden şıklığa, mutfaktan tekstile her türlü malzemeyi, istediğiniz ürünü burada bulabilirsiniz. Burası Starcity A V M. dört Haziran ile on iki Haziran arası hizmet veriyor. Hepinizi buraya bekliyorum. Ben olmayacağım ama siz alışverişinizi yapın.